Hangi bir olduğunu söylüyor sana otizmli bir öğrencimiz. Okulumuzda var. 1993'te Aynen.
Çevirme. Burada geçebiliyor. Biraz dur bekle. Ben çubuğunuz hazır zaten. Karşılara bakacağım. Bir sürü şey var. Hadi sen de bunu yap. Nasılsa bizim altında şu zaman
Evet, tamam. Tebrikler.
Burada çalışma yapacaklar mı bunlar da?
Etkinliğimizle ilgili neler söylersiniz?
İsmim Ahmet Kaya, Tavşanlı Özel Eğitim Uygulama Okulu Müdürüyüm. Okulumuz personeli ve öğrencilerimizle beraber özel eğitim farkındalığı yaratmak istedik. Sadece Engelliler Haftası gibi haftalarda değil, bizim öğrencilerimizin ürünlerini her zaman sergileme şeklinde olsun ve o farkındalığı her zaman yaşayalım istedik. Bu bağlamda öğretmen ve öğrencilerimiz resim sergisi oluşturdular. Aynı zamanda öğretmenlerimiz kullanmış oldukları materyalleri yine burada sergiliyorlar. Otizm ve Down sendromu hakkında da yeterli bilgilendirmeyi sergimize gelen ziyaretçilere aktaracağız inşallah. Okulumuz orta ve ağır düzeyde öğrencilere sahip. 70 tane öğrencimiz var. 50 personelle çalışıyoruz. Her sınıfta iki öğretmen şeklinde eğitimlerimizi vermeye devam ediyoruz.